K H K T V e, cezalandırılmaya çalışılıyor. Ahmet Erkan Yiğitsözlü e, bir gazeteci, e, uzun yıllar Anadolu Ajansı'nda çalıştı. Daha sonra zulmen ihraç edildi ve şu anda e, gerek kendisinin gerekse de yüz binlerce mağdurun hakkını, hukukunu e, tüm kamuoyuna yansıtmak üzere K H K T V'de çalışıyor. Çok önemli işlere imza atıyor. Çok erdemli işlere imza atıyor. Yakın uzak demeden gidip insanları buluyor, onlarla konuşuyor. E, tarihe not düşüyor e, ve çok önemli dosyalar oluşturuyor. Bunlar yarın öbür gün e, çok e, önemli olacak. Bunlardan dolayı Ahmet Erkan Yiğitsözlü cezalandırılmaya çalışılıyor. Abuk subuk, gülünç, komedi gerekçelerle, trajik gerekçelerle e, hakkında bir yargılama başlatıldığını duydum. Gazetecilik suç değildir. Gazetecilik halkın yaşadığını topluma yansıtmaktır. Ahmet Erkan Yiğitsözlü de K H K T V'de bunu yapmaktadır. E, bu yargılamayı kabul etmiyorum. Bu millet adına değildir. Bu siyasi mihraklar adınadır. Bunu çok iyi biliyoruz. Bu iktidar aracılığıyladır. Yüz binlerce mağdurun sesini, soluğunu duyurmak isteyenlere yapılan e, bu e, yargılama bir zulümdür.